Notlarınızı okuyorum çocuklar. Tamam hocam. Zeynep doksan dokuz kızım.
Hocam bir puan daha verir misiniz?
Kızım hiçbir şey değişmeyecek ki.
Hiçbir şey değişmeyecekse verin, ne olacak ki?
Tamam Zeynep, bir puan daha verdim. yüz oldu.
Teşekkürler hocam.
Yağız otuz. Senden hiç beklemezdim. Hocam Zeynep'e bir puan verdiniz. Bana da versenize. Ee, verdim bir puan. Ne oldu şimdi? otuz bir oldu hocam. <laughs>
Hocam, sözlüme neden altmış verdiniz?
Söyle evladım. Çünkü bunu hak ettin.
İyi de neden?
Kaplumbağa nenen.
Nenemi karıştırma.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Sözlüğüne yine düşük vereceğim.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Hocam ayıp oluyor ama.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Sana ceza. Bin soru çözeceksin.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Siz de bir daha okuyun o zaman.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Yarın velinle birlikte okula geliyorsun.
Babam okula gelmez.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Sen çok kötü bir öğrencisin.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Siz de iyi bir öğretmen değilsiniz.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Senden adam olmaz.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Hocam yeter artık. Sizi müdüre söyleyeceğim.
Neden?
Kaplumbağa deden. Oha, adam ışınlanmayı buldu.
Pekala çocuklar, kesinlikle kelimesini bir cümle içinde kullanınız.
Hocam ben, ben...
Söyle evladım.
Gökyüzü kesinlikle mavidir.
Bu tam olarak doğru değil. Gökyüzü bazen siyah olur, bazen de bulutlu olur.
O zaman çimenler kesinlikle yeşildir.
Bu da aynı şekilde doğru değil. Çimenlere yeterince su vermezsen kururlar ve sararırlar.
Ee, hocam ıslak bir şekilde gaz çıkarabilir miyiz?
Bundan tam olarak emin değilim ama bununla ilgili bir sorun mu var?
Ee, o zaman kesinlikle altıma yaptım.
Çabuk sınıftan çık evladım, ortalığı kokuttun.
Kırtasiyeci amca. Söyle bakalım ne istedin? altmış yapraklı bir defter verir misin? Vallahi ufaklık. altmış yapraklı defterim kalmadı. seksen var, seksen veren, seksen yapraklı. Ama öğretmenimiz altmış yapraklı istedi. seksen alırsam kızar sonra. Evladım altmış yaprak da alsan seksen yaprak da alsan hepsi aynı para. Hepsi otuz lira. Bana ne, bana ne, bana ne? Ben altmış yaprak isterim, altmış yaprak. Öğretmenimiz öyle istedi. Bana ne? Ulan altmış yaprak olsa ne olacak, seksen yaprak. Yok öğretmenmiş öğretmenmiş. Göstereceğim ben sana altmış yaprağı. Gel lan buraya.
Al al sana altmış yaprak. Bunu benden alsın gari. Öğretmenimiz defterden yaprak koparanlara çok kızıyor. Seni öğretmenimize söyleyeceğim. Söyle lan söyle. İstersen Milli Eğitim Bakanı'na söyle.
Oğlum, kızım bir gelin buraya. Geldik hocam. Siz galiba bu sınavı grup çalışması sandınız. Hocam ne alaka? Hayır tabii ki. Kopya çekmişsiniz. Bu soruların cevapları niye aynı? Ee hocam sorular da aynı.
Beni dinleyin, yazmayın diyorum. Ben anlatmayı bitirdikten sonra yazacaksınız. Eleyna kızım yazma.
Hocam ne yapayım, ondan sonra yetiştiremiyorum ben.
Kızım ders anlatıyorum ben burada, yazarken nasıl anlayacaksın sen? Anlamadıktan sonra da hocam ben anlamadım deyince ben anlatmayacağım.
Of tamam hocam, yazmayı bıraktım, şu anda sizi dinliyorum.
Arkadaşlar ben size zaman bırakacağım zaten yazmanız için. İyi dersler yazın, diğer ders kontrol edeceğim.
Oğlum altıma yapacağım ya hocam. Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Let not speak Turkish please.
E, e, ne?
Lan Türkçe konuşma diyor işte, İngilizce konuş diyor.
Ha, ha. Oğlum iyi de ben İngilizce bilmiyorum ki ya. Of, I, I, of, I am, I am, e, gitmek neydi lan? Ha, I am go to the, I am, I am go to uh, tuvalet.
Uh, sorry, I don't understand.
Ya, <laughs> ya hocam ben İngilizce bilmiyorum ya. Alt tarafı tuvalete gideceğim. Bu kadar basit, bitti. Ne diye büyütüyorsunuz ya?
Quiet please.
Ya hocam sanki gören de Türkçe bilmiyorsunuz zannedecek. Hocam tuvalete gideceğim. Tuvalete altıma sıçacağım burada ya.
Shut up idiot.
Ya. He. Hocam şimdi siz beni göndermiyorsunuz değil mi? Bunu siz istediniz hocam. Benlik bir durum yok. Ah!
Ay sen ne yaptın Allah belası?
Ah! Ah! Hocam siz Türkçe biliyor muydunuz? Ah!
Yeter hocam, ben artık sınavları kaldıramam. Yetmiyor ne konu ne bu anlatılan. Çözemedim valla, çok enteresan. Yalvarıyorum yeter hocam. Gün yüzü göremedik valla billah. Uyumak istiyorum ben yatağımda. Hayatım olmuş valla darma duman. Çok darma duman.
Al bakalım. Arkadaşlar sınavınız kırk dakika, hepinize başarılar.
Hocam. Evet. Ee, şey bu bu matematik sınavı değil galiba. Hayırdır, ne alaka, matematik sınavı işte. İyi hocam da hiçbir tane sayı yok, düpedüz edebiyat bu. Oğlum matematiği sayılardan ibaret mi sanıyorsun sen? Biz geçen ders ne işledik? E, evet, harfler de mi vardı? Ya oğlum saçma saçma konuşma, sınavını yapın ne ya? <laughs> Hocam bilmediğim şeyi nasıl yapayım ben? Tamam o zaman ver kağıdını, sıfır aldım. Hayır hocam ya vermiyorum, ben sadece normal bir tane matematik sınavı istiyorum. Oğlum bak iyice canımı sıkmaya başladın ha, bu matematik sınavı değil mi lan? Hayır arkadaşlar, bu matematik sınavı mı?
Evet. Evet. Gayet güzel matematik sınavı abi, ne var?
Allah sizin belanızı ya, neresi matematik sınavı bunun? Çık. Çık git lan şu sınıftan. Niye ya, Allah Allah, çıkmıyorum tabi, matematik ayağına burada milleti edebiyatı kilitliyorsunuz değil mi? Lan sen benim sabrımı mı sınıyorsun? Siktir git.
Bak oğlum. Dört tane fındığın var. İkisini yedin. Geriye kaç tane kaldı? Beş tane. Dört tane fındığın var, ikisini yedin. Dört, ikisi gitti. Kaç tane kaldı? Dört tane. Ulan dört tane fındığın var, dört tane. İkisini yedin, zukkumlandın. La geriye kaç tane kaldı diyeyim sana ya. Salak bu çocuk ya.
Şıp şıp su sesi, Dılok dılok su sesi, Dılok dılok water sound. Şıp şıp su.
üç kere üç dokuz. dokuz kere dokuz seksen bir. seksen bir çarpı otuz bir. Ebesinin nikahı hocam, ben birinci sınıfım.
Kardeşim adam kalp krizi geçiriyor. İlk yardım biliyor musun? Abi ciddi misin? Bil- bilmiyorum ki ben de ya. Tamam YouTube'dan aç bak ambulans gelene kadar. Hadi tamam dur. Trendyol'dan süper indirim kampanyaları sizlerle. Oğlum hadi geçsene reklamı. Abi süresi var, ne yap? Ha dur. Hepsi burada. Allah Allah. Lan adam ölecek oğlum, geçsene reklamı hadi. Abi ben de onu yapmaya çalışıyorum. Elimde olan bir şey değil ki, süresi var. Ha dur. Hadi yapsana, ne yapacaksan, adam ölecek. Abi ilk yardımı videonun en sonuna koymuş adam. Ben ne yapayım ya? Açma açma, adam öldü. Açma aç.
Ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki e, abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim. Osman seni çizdim ha. Hoca geliyor. Lan çıkmıyor bu. Bu ne oğlum? Hocam Osman'ı çizdim, şaka olsun. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan.
Kanka ilk soru ne? C kanka. Tamam. Dördüncü ne?
A.
Tamam. Kimden aldın kanka?
Kendim yaptım.
Silgi ver, silgi.
Trafikte arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
Fakir.
Fakir mi?
Hocam bir soru sorabilir miyim? Tabii ki sorabilirsin evladım. You can go out ne demek? Dışarı çıkabilirsin. Teşekkürler hocam. Lan nereye gidiyorsun?
Bitirdik ilk dönemi, gittim aldım karnemi. Zayıf gördüm dersleri, sıfırları birleri. Notları görmek acı, sıfır vermiş kimyacı. Tahmin etmiştim zaten, manyak çıktı bu karı. Niye zayıf derslerim, bir tek beşim bedenim. Ulan şimdi neylerim, ben pedere ne derim? Canım sıkıldı gene, nasıl gideceğim eve? Çalışmayınca derse, peder çıkarır ringe. Tartıştım öğretmenle, oturdum bir köşeye. Baktım biraz gençlere, kaynattım ineklerle. Bebelerin elinde, takdirler teşekkürler. Ne zaman güldü zaten, bizim gibi garipler.
Ne kadar da güzel bir gün. Ya şimdi hatırladım, benim gitmem lazım enişte.
Alo baba, gelmen lazım. Abimle kavga ettik. Camdan atlamaya çalışıyor.
İşin var kızım, camdan atlamaya çalışıyor.
Evet.
İkna et atlamasın.
Sorunumuz o değil, cam açılmıyor, cam aç geldi.
Evet çocuklar. Kim bana gagalı memeli hayvan sayabilir? Hoy. Hoy. Kamil?
Hocam, tuvalete gidebilir miyim?
Bunun için mi el kaldırdın Kamil'cim? Hayır, gidemezsin.
Hocam, tuvalete
Oğlum bu ne yapıyor? Hocam! Evet Mehmet. Hocam o dün anime izledi. Ne derse yapın. Ne derse yapın. Ne olacak?
Selam. Selam. Ne haber? Ne haber? Yalnız ben sordum. Yalnız ben sordum. Ya bir boş yapma ya. Ya bir boş yapma ya. Oğlum sen mal mısın? Doğru dürüst konuşuyoruz şurada. Hı? Oğlum sen mal mısın? Doğru dürüst konuşuyoruz şurada ya. Allah'ım ya. Ben malım. Sen malsın. <laughs>
Mert elli beş.
Arabada gaz pedal, oltayı attı.
Süleyman doksan yedi. Hocam üç puanı nereden kırdınız ya? Senin ben ananı... Yani harbiden senin ananı...
Aptal oyunu başıksın öğretmenim.
Bebeğinizin bağışıklığı güçlüyse
Ben söyleyeceğim.
Anne sütündeki prebiyotikler.
Şşş Sude bir dakika. Ya Sude bir baksana. Ya bir şey yazıyorum bir dakika. Lan mal. Mal sensin, kolay gelsin. Anan baban önce terbiye versin. Çok konuşma dayak yersin. Oo koydu lafı. Oo. Bir dakika galiba bana...
Bugün senin yanına oturabilir miyim?
Otur. Kopya vermem. Silgi vermem. Puç vermem. Ümit hiç vermem.
Arkadaşlar ben ödevi yapmayı unuttum ya. Ödevi hocaya hatırlatmayalım. Böylece kimse düşük not almaz. İstersen benim ödevden hemen geçirebilirsin. Eğer hoca ödevi hatırlayacak olursa en azından düşük not almazsın. Hocam ödev vardı hocam. Lan, lan Mehmet ne yapıyorsun lan? Arkadaşın ödevini mi gaftılıyorsun lan? Hocam ödevlere bakın, Mehmet yapmamış olabilir. İnşallah okuldan atılır da köprü altında torbacılar bıçaklanır.
Saçım şekil. Önümden çekil. Saçım çekil. Önümden çekil. Kırıldı lan.
Welcome to discipline.
Ben büyüdüğüm zaman aya uçmak istiyorum.
Büyümene gerek yok.
Çocuklar bu ne ya? Sınıf ceset gibi kokuyor ya. Hocam Mehmet arkada kuru fasulye yiyor. Mehmet oğlum sen niye sınıfa kuru fasulye getiriyorsun? Milletin canı çeker kokar. Benim canım çekti. Çabuk dışarı çıkar şunu ya.
Hocam o zaman Ahmet'i de çıkaralım.
Ben ne alaka ya?
Benim canım da seni çekiyor Ahmet.
Evet çıkar bakalım ödevini. Hocam evde unutmuşum ya. Evde unuttun. Kendini de unutsaydın. Hocam zaten elektrikler de gitti dün. Zaten hep bir bahaneniz var. Tamam hocam, madem inanmıyorsunuz gerçekleri söyleyeyim mi? Söyle bakalım söyle. Canım yapmak istemedi. Neredeyim lan ben? Welcome to discipline.
Sudenaz sen saçını mı kestirdin? Evet, nasıl olmuş, güzel mi? Ne güzel lan, mala dönmüşsün. <laughs> Başka yere döneyim o zaman.
Bir gün bir sabah uyandım. Sonra canım sıkıldı ve Roblox'a girdim. Sonra Roblox'ta parkur oyununa girdim. Sonra parkur yaptım. Ve sonunda parkuru bitirdim. Ve tam oyunu bitirecekken bilgisayarım kapandı. Niye kapandı lan bu bilgisayar? Lan öküz, sabahın köründe oyun mu oynanır? Git ekmek al. Ana, ula babam fişi çekmiş.
Right, party, party, that's taking this one away. Wicked.